Merhabalar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum herkesin keyfi, sıhhati yerindedir. Bugün kişiye özel bir fal bakacağız beraber. Şimdiye kadar kanalıma abone olan, destekleyen, beğenen, yorum yapan herkese çok çok teşekkür ederim. Lafı fazla uzatmadan fincana geçiyorum. Bakalım telvelerimiz bizlere neler söyleyecek. Birbirine sırtını dönmüş bir çift var. Ee, bu çift biraz konum olarak e, kadın olan daha yukarıda duruyor. Belki mertebe olarak, belki maddi imkan olarak veya belki de ilişkiyi yönetme anlamında biraz daha üst seviyede duruyor. Ee, ve bu kadının e, kafasının üstünde bir bebek düşüncesi var. Aranızda e, bebek isteyen veya e, çok yakınınızda e, çok size yakın, çünkü direkt böyle açar açmaz sizin falınızda karşıma çıktı bu. Size çok yakın bebek isteyen bir bayan, fakat aile içinde e, bir e, uyuşmazlık, bir e, birbirine sırt dönme görüyorum çiftler arasında. Bu e, şöyle olabilir ya e, ikisi bir taraf, yani kadın olan taraf e, bu bebeği istiyor, bebek sahibi olmak istiyor. Erkek olan taraf istemiyor ve bu yüzden sırtlarını birbirlerine döndüler. Ya da e, bu ilişkide e, bazı e, sıkıntılar var. Hani zaman zaman bütün ilişkilerin e, akışında, doğasında bir takım sıkıntılar olur evliliklerde veya beraberliklerde. Ve bu sorunları aşmak için e, bir e, aileye yeni bir ferdin katılması, bir e, bebeğin girmesiyle e, olabileceğini düşünüyor olabilir. Çünkü e, bazen e, böyle çiftler hani bir çıkmaza girer ve bu işin e, çözümünün de e, bir bebekten, bir çocuk sahibi, evlat sahibi olmaktan geçtiğine inanırlar. Böyle bir durum da olabilir e, dediğim gibi, ya da e, kadın istiyor, erkek istemiyor gibi bir durum var. Fakat e, bu iki insanın e, hemen altında, şurada göstereyim, bir sekiz sayısı var. Bakın parmağımın hemen ucunda. E, bu istek, bu bebek isteği sekiz hafta olabilir, sekiz ay olabilir. Bir sekiz vakte kadar e, bununla ilgili bir gelişme var. E, bir bebek sahibi olunacak e, veya belki de e, başka sebeplerden olmuyor da olabilir. Bir çözüme kavuşacak sekiz vakitte.
Bir üçgenimiz var. Bakın görüyor musunuz? Ee, ve bu üçgen, şöyle göstereyim, üçgen. Bir kişinin altında duruyor. Ee, bu çok temiz bir yerde duruyor. Yani sanki böyle e, sınırları, dengesi e, önceden çizilmiş. Dışarıda ve içeride e, dengesi önceden çizilmiş, önceden hesaplanmış ve böyle bir e, her anlamda bir e, eşitlik e, yakalamaya yönelik e, bir oluşum, oluşum diyeyim, bir oluşum var. E, bu oluşumun üstünde bir insan duruyor. Bu kişiyle alakalı siz de olabilirsiniz, yakınınızda biri de olabilir. Hemen bunun karşısında da e, konuştuğu, görüştüğü birisi var. E, bu bir aşk e, ilişkisi de olabilir. Evlilikte çiftlerin ilişkisi olabilir. E, iki farklı e, haber var. E, bu çiftle bu çifte gelen iki farklı haber olacak. Ve bakın e, bu üçgenin içinde bir göz var arkadaşlar. Bu e, belki de sizin e, içeride ve dışarıda e, kurmaya çalıştığınız dengenin içinde e, olmaması gereken bazı başka insanları ifade ediyor olabilir. Şöyle anlatayım. E, yani e, evet siz güzel bir denge kurmuşsunuz. E, ya iş hayatınızda, ya ilişkinizde, ya evliliğinizde e, çok güzel bir dengenin üstünde duruyorsunuz. Fakat e, dışarıda e, sizin temkinli olmanız gereken e, bazı insanlar var ve bu insanlar biraz daha e, böyle artık sizin içinize sızmış durumda. Çünkü sizin o dengenizin direkt içinde görünüyor. Yani e, siz her ne yapıyorsanız e, kendi hayatınızda, işinizde, e, ev hayatınızda veya ilişkinizde e, bunu başka gözlerden korumalı, bu gözleri bertaraf etmeli ve e, temkinli olmalısınız. Bu bana bunu ifade ediyor. Fakat e, aslında kurulan bu denge her ne kadar bu diğer insanlar tarafından e, bir takım e, gözlere maruz kalsa da e, çok güzel, çok temiz bir yerde duruyor. Bakın hemen onun yanında e, çok büyük bir e, müjdemiz, bir haberimiz var. E, şurada bir kaz görüyorum ben.
Bakın görüyor musunuz kazı? Kanatlarını açmış, ayakları, hatta böyle hani kazlar böyle bir e, ayağa kalkar ya yürürler. E, öyle bir halde bu size e, çok yakın zamanda e, ya çok müjdeli bir haber alacaksınız, e, ya e, şansınız, talihiniz dönecek. E, belki sıkıntıda olduğunuz bazı konularda e, eliniz rahatlayacak. E, veya belki de e, bu sizin bu kurduğunuz dengede, bu e, yaşam döngünüzün içinde olmaması gereken o e, ikinci veya üçüncü gözlerden kurtulacağınızın müjdecisi. Dediğim gibi yani e, siz böyle bir, bir silkelenme, bir kendine gelme var ama e, bunu da bu e, diğer insanlardan kurtularak, e, bunları kendi işinizde e, etkili olmayacak hale getirerek, bertaraf ederek başaracaksınız. Çok güzel bir kaz bu. Yani muhteşem müjdeli bir haber sizi bekliyor arkadaşlar. Veya muhteşem müjdeli gelişmeler olacak. Çok net çıkmış. E, iki kişi kafa kafaya veriyor e, ve e, bir konuda bir görüşmeleri var. E, bu e, iki kişiden bir tanesi e, yarım. Belki e, bu kişi bir, bir şey yapmak istiyor. Hatta bakın bir yol var. E, beraber bir yola çıkılacak. Bu e, yarım olan kişi e, bir şey yapmak istiyor, bir atılım yapmak istiyor, bir iş kurmak istiyor, yeni bir başlangıç yapmak istiyor veya çok basit bir yere gitmek istiyor. Ama bunu tek başına yapamıyor. E, kendini eksik yarım hissediyor ve e, sizinle kafa kafaya veriyor. Burada e, kafa kafaya verilmiş beraber bir yola çıkılacak ve bu yolun hemen şurasında da bakın görüyor musunuz? Yine bir kaz var. Bakın. Yani bu e, çok müjdeli, çok güzel, peş peşe gelen bir, bir takım e, işaretler sizin e, hayatınızda bazı güzel değişiklikler, bazı yeni başlangıçlıklar olacağını gösteriyor. Şimdi bu, bu kişi e, eğer bu süreçte siz e, bakın burada hatta e, sizin üzerinizde de bir kalp var. Şöyle kapatırsam görebilirsiniz. Tam göğüs bölgesi e, kalp şeklinde. E, siz olmasanız bunu başaramayacak gibi. E, ve sizin canı gönülden, yürekten bağlı olduğunuz bir insan bu.
Yine burada da tertemiz bir kapı var ve içinde e, A, A ve M harfleri görüyorum ben. A ve M harfleri e, çok güzel, kısmetli bir kapı. Belki e, bu e, o yani bir iş yeri ise iş yerinin isminde olabilir. Bir yere gidilecekse belki bu beraber çıkılacak yolda yapılması gereken, gidilecek planlanan şeyle ilgili olabilir. Gidilecek yerin isminde olabilir. A ve M harfleri. Ee, güzel bir kısmet yani bu, e, çünkü şey gibi de bir taraftan yani bu sizi böyle e, sizin e, kalp atışlarınızı tekrar kendine getirecek. Bakın görüyor musunuz? Şurada kalp atışları, kalp çizgisi var. Çok e, sizde böyle kıpır kıpır güzel yeni bir takım e, hisler uyandıracak e, bir bir e, gelişme var sizin önünüzde sizi bekleyen, ama burada bir kişiyle beraber yapıyorsunuz bunu. Tek başınıza değil. Bazı anlamlandıramadığınız düşünceleriniz var arkadaşlar. Bunlar böyle o kadar birbirine girmiş ki e, sanki bir e, sıraya koyamıyorsunuz bunları. Yani çok böyle iç içe iç içe her şey böyle e, kafanızda bir e, Arap saçı gibi böyle, yani bir yerden bir şey düşünüyorsunuz, başka bir yerden başka bir şey düşünüyorsunuz. E, bir böyle bir bunları e, derleyip toplamanız gerekecek. Böyle bir gündeminiz olabilir. E, çok güzel tertemiz bir güvercinimiz var. E, çok güzel bir haber alıyorsunuz. E, bu haberde de bir e, O, O harfi görüyorum. Ya bir kişiyle ilgili ya bir olayla ilgili bir O harfimiz var. Temiz, çok güzel bir haber. Oo, balina kuyruğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şöyle tutayım fincanı. Şurayı görmeyin, şu kısmı. Bakın balina kuyruğu, sadece kuyruğu çıkmış. Bu e, sizin yine hayatınızda güzel bir şeylerin başlayacağını anlatıyor. Yani bir e, yine müjdeli haber. E, bu belki e, başta gördüğümüz bu e, İki kişinin arasında bir sekiz vardı. Bakın sekiz vakte kadar. Ee, bana biraz onun da şeyini verdi, hissiyatını verdi. Belki bununla ilgili bir müjdeli haber olabilir. Veya sizin e, tamamen e, kendi işinizle e, veya ilişkinizle e, alakalı e, güzel bir şeylerin başlayacağını ifade ediyor bu. Aslında e, bir takım konuları da böyle geçmişte e, bazı şeylerin üstünü kapatmaya çalışmışsınız. Bakın şurada e, bir tabutumuz var, görüyor musunuz? E, üzerinde bir, iki, üç kişi duruyor. Aslında dört kişiler, bir kişi biraz daha uzakta duruyor. Bu e, şey gibi olabilir, hani belki e, dört kişilik bir aile, bir kişi bir, bir dışarıda başka bir yerde. E, ya da e, üç kişinin e, samimiyeti daha fazla, dördüncü biraz daha kendini dışarıda tutuyor. E, böyle e, sizin burada bu kişilerle beraber üzerini örttüğünüz, kapattığınız bazı tatsız, can sıkıcı e, konular var. E, bunları o kadar güzel kapatmışsınız ki adeta mühürlemişsiniz. Yani bir e, tabuta koyup gömmüşsünüz arkadaşlar. Farklı farklı yerlerde bakın bir, iki, üç, dört, e, dört tane e, surat var. E, bu e, sizin e, yaşadığınız e, sevinçler, üzüntüler, e, mutluluklar, e, şaşırmalar, aklınıza gelebilecek artık insani hani e, normal hayatımızda e, nasıl bir takım olaylar karşısında artık ne hissediyorsanız onları ifade ediyor benim gözümde. Ve e, bu e, zaten bu müjdeli haber, bu kısmet, bakın kuyruğu çıkan balinadan sonra sizin yaşayacağınız e, farklı farklı duygular olacak. Ve e, bir sürü temiz kapımız var. Görüyor musunuz kapıları? Bu inanılmaz kısmetli bir fal arkadaşlar. Yani e, ben kısmetliyim diye bağırıyor buradan bana. Göz kırpıyor. Bu hamile insan yine çıktı. Ee, ama hamile insan demeyeyim, yani bu e, kafasında bebek e, düşüncesi olan, hamile değil. E, yine çıktı fakat bu sefer karnı büyük. <coughs> Pardon, bir su almam lazım.
Bakın şurada karnı büyümüş bir şekilde. Görüyor musunuz? Bu kişi sekiz vakte kadar e, size güzel müjdeli bir haber verecek olacak. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Ben hep böyle nedense başkasını e, yordum ama e, siz de olabilirsiniz. Bu belki hani şeyi kondurmak, yakıştırmak istemedim. Çünkü sırtını dönmüş iki kişi burada aslında e, bazı sorunlar var. O sebeple belki yakıştırmak iste, istemedim, içimden gelmedi ama e, siz de olabilirsiniz. Bir niyetiniz varsa bebekle ilgili sekiz vakte kadar e, falınızda çok net bir şekilde çıktı arkadaşlar. Hatta burada bir leyleğimiz var, görüyor musunuz gagasını? <laughs> Ayakta duruyor. Burada da bir leyleğimiz var. Çok güzel, çok kısmetli bir fal. Ay doğuyor içinize. Ferahlama geliyor. Tabağımıza da bakalım. Göz burada da çıktı. Bakın. Yani ee, sizin e, biraz böyle bazı şeyleri dışarıda tutmanız gerekiyor. Çünkü e, aslında çok güzel bir denge var. Bakın şuradaki iki şekil böyle birbirini tamamlıyor. Ama e, bunların kavuşması için bu gözün bertaraf edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Size çok inat yapan birisi var. E, evinizin içinde. Böyle şey gibi ama bu böyle hmm, hani bir ergen psikolojisi olur ya, ergenler yapar ya böyle her şeye e, atar gider. E, buna benziyor ama e, şey de olabilir. E, böyle hmm, hani çocuk gibi davranma filan deriz ya karşımızdaki insanlara. Yani çok çocukça davranıyorsun. Bu aslında bir yetişkin ama e, ergen gibi davranan birisi de olabilir. E, sizinle sürekli inatlaşıyor. E, fakat inatlaşırken e, onun arkasında e, onun tarafını tutan birisi var. Ee, şey gibi bu, hani anne babalar mesela çocuklarına karşı e, biri A diyorsa biri B diyor ve çocuk böyle o aslında e, B diyen, diyelim ki işte siz A diyorsunuz, e, eşiniz B diyor. E, eşinizin söylediği B de çocuğun işine geliyor e, filan böyle o, o sizin e, ayrı düştüğünüz, e, bir birlik, ağız birliği ve davranış birliği oluşturamadığınız bir durum var. Bu e, Şey de olabilir. Yani mesela kayınvalideniz sizinle yaşıyordur. Eşiniz farklı onun tarafındadır. Siz e, karşıda kalıyorsunuzdur. Böyle bir şey de olabilir ama net bir şekilde bu inat inadı yapan kişi ya bir ergen ya da e, çocukça hareketler yapan birisi. Uzağa giden birisi var. Arkasını dönmüş. E, bayağı uzak bir yere gidiyor ama e, şey gibi yani böyle e, kafasında bir e, para düşüncesi var. Böyle sanki para kazanmaya gidiyor, yurt dışına çalışmaya gidiyor veya paradan sebep e, yurt dışına yerleşmeye karar verdi. E, böyle bir insan var. E, bir, bir, bir vedalaşma görüyorum. Bir arkasından su döküyorsunuz bu insanın. Siz bu gözü e, atarsanız çok rahat edeceksiniz. Bakın burada da bir bebek var, görüyor musunuz? Ve kordonu var şurada. Yani e, çok yakın bir zamanda e, olacak bu. Belki sekiz vakitte dediğim şey. Tertemiz bir yerde ve ben e, bir erkek gibi görüyorum bu bebeği. Tertemiz. Altında da şöyle bakın. Tane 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 bunlar onun kısmetleri. Evinizin hemen çevresinde çıktı arkadaşlar. Bir K harfi var. K, K. Bu bu K harfi, isminde K harfi olan biri. E, bu kişi size gelmek istiyor. Sizin hanenize doğru gelmek istiyor. Biraz da yol kat etmiş gibi ama e, yani sanki böyle planlanan bir şey iptal olacak gibi. Önünde bir engel var, e, gerçekleştiremiyor. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umuyorum e, birazcık da olsa sizlere hitap edebilmiştimdir. Kendinize iyi bakın. Başka bir falda daha görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.